Osmanlı değilim ki sana yardımcı olayım. Tüccarları severiz biz biliyorsun Osmanoğulları olarak.
Ben Papa oynuyorum ya.
Ah.
Papa oldum.
Paşam papa Alt F dört atmak yok bak. Alt F dört çekme.
Yok oğlum Alt F dört.
Dikkatli oynayın. Tamam iyi.
Tamam yok. Alt F dört yok.
Bildiğiniz devlet alın.
Tamam ben Papa'yı oynadım daha önceden biliyorum.
Ben bayağıdır oynamıyorum da. Neyse bakalım.
Streamer Life'ı
O daha şey böyle daha böyle şey bir şey ne aldın sen? Brandenburg. Ha.
arkadaştan almıştım Streamer Life'ı iade etmedim.
Ben Venedik Venedik alsam akıl ne olur acaba? Çok çabuk savaşırız biz seninle.
Kanka Venedik alma, ben sana çökerim orada. Papa da dinden atarım seni.
Sen bana yarrak çökersin Venedik.
Oğlum dinden attım mı ne yapacaksın?
Anam H R'ye girerim.
E girsen hayra de kurtaramaz ki seni. Dinden atmışım. De, bizzat Avusturya saldırır sana. Neyse başlatıyorum.
Böyle bir şey.
Başlat başlat.
Başla hadi ya.
Yani kaşınıyor amına koyayım. Aleykümselam Hamza.
Bu yeni mihrak sistemini biliyor musun Kobal?
Ne o?
Aa.
Mirak değil şey ya, bu estate sistemi var ya, değişti. Biliyor musun onu?
Ha onu biraz biliyorum biraz.
Bilmiyorsan yayından bilmediğin yeri söyle kanka, göstereyim ben sana yayından.
Ya sen kimsin paşa gösteriyorsun estate'ini. Ben sana öğrettim amına koyayım.
Oğlum Estate'in kitabını ben yazdım lan. Amcık.
Delhi, Memlük, Özbek. Oh, güzel, güzel subaylar gelmiş paşam ya.
Oha, işte Hamza o benle tik olmuş bak. Sürekli nicklerle hitap ediyorum ya herkese. Tik olmuş. Elimde değil yani. Yanlışlıkla diyesim geliyor. Ama düzeltiyorum sonra. Desem bile düzeltirim yani.
Paşam elinde değilse veririz eline ya, sıkıntı yok.
İsmini unutmuyorum yani. Onda sıkıntı yok ama şeyi demeyi unutuyorum. İsmini demeyi unutuyorum. Alışmışım.
Elinde değilse veririz elini ayağına.
Paşam yavaş ol ya. Neye veriyorsun? Şimdi bu Kobal Paşa'yla siz elay olursunuz yakında.
Kardısı eksi on beş.
<laughs> Ben biliyorum sizi. Ben bu Kobal'a da güvenmiyorum.
Kobal paşa.
Sana da güvenmiyorum. Kobal'a ne zaman güvensem arkamdan bıçaklanıyorum ben.
Paşam arkadan bıçaklama falan değil. Siyasi ilişkiler.
Hiç öyle alakamız yok yani.
Aynen siyaset bu yani paşam ne yapsın adam devletin çıkarları doğrultusunda hareket etme denir ona.
Hayır ya, adama ne yapıyorsun abi? Bir anda bir anda dönüyor adam ya.
Aynen öyle.
Bir anda Tahir'in eski hali yani. Tam Tahir'in eski hali.
Paşam adam ülkesinin menfaatleri doğrultusunda hareket ediyor, ne yapsın? Senin gibi ite köpeğe uyup devletini mi batırsın yani?
Ee, etmezse ne yaparsın paşa peki?
Etmezse paşam bedelini öder. <laughs> Etmezse, etmezse sıkıntı. Ben Osmanlı oynuyorum yani. Ha, şu an bir şey yapamam ama Timur oynarken.
Peki sen bu konuya ne diyorsun? Saygıdeğer
Abi ben şu an konuşamayacak kadar köpek bir insanım herhalde.
Kobal abi.
Hı.
Böyle bir devlette. İleride
Anladım abi.
Ercan Paşa bir mektuplaşırız seninle.
Mektuplaşırız paşam.
Roma'ya Edirne ismi ver geldi. Peki.
Ben bir Çin, Çin seferimi bitireyim de mektuplaşırız. Çin'den oraya mektup biraz çok yazıyor.
Roma'yı Edirne yapıyoruz arkadaşlar. Hemen yapalım.
Lan şunu mu alsam, başka bir şey mi alsam, ne alsam, ne alsam. Ne alsam, ne alsam. Paşa ne alsam ya? on bir diyor.
Paşa gel beni al ya.
Abi bunu aldım ben.
E, Roma'yı yaptım, niye değişmedi buradaki ismi?
Ulema.
Ha dur, okeylemek lazım herhalde.
<clears throat>
Paşam sen böyle üç saat bekleteceğim mi ya?
Neyi lan? Oğlum yayından istek geldi paşa, ben ne yapayım?
Oyunu bak. Ha pardon pardon pardon. Kitle diyorsun.
Edirne yapamadım da Edirne'yi yaptım.
Pardon paşam o zaman yayın.
Yayın ne istiyorsa o paşa yani. Florence'i de dinden atarız.
Pardon paşam.
Gel.
Kitle öyle hissediyorsun ya.
Aynen.
O zaman başka paşam.
Provence'da.
Kalelerimizi biz bir kapatalım o zaman.
Şu Venedik'e de kaysak mı ya?
Benim şimdi acilen bir Acem seferine çıkmam lazım. Bu Acem yılanı rahat durmayacak belli. Şahım hasta. Ölüm döşeğinde. Şahım ölmeden bu Acem seferini Allah'ın izniyle askerimin kuvvetiyle tamamlayıp ondan sonra bu Hindu denen barbarları Türk kılıcı altında birleştireceğim paşam.
Paşam senin şahına. Senin şahına. Peki paşa.
Sonra Ankara'da görüşürüz.
Hayırlısı olsun paşam.
Ankara'da görüşürüz ondan sonra. Ankara Meydan Muharebesi'nde, Bozok'ta, Kırşehir'de görüşürüz paşam.
Hayırlısı be paşam.
Hayırlısı hayırlısı da bu istek ne, ne geldi amına koyayım? Kaç tane şarkı istek geldi paşam? Ne çalıyorsun sen, orospu musun ya? Yeter artık istek. Başlat şu oyunu. <laughs>
Paşam ne yapayım anca amına koyayım. Ben de kendi şeylerimi yapıyorum isteklere bakayım derken.
Ben ayar yapmadığım bir ayar var mı? Yok tamam bu şey. Şuna savaş açmaya hazırlıklı olalım. Şunları kuşatıcı yapalım abicim. Savaş çıkarsa direkt düşmanın toprağına aynen öyle. Kuşatıyorsunuz kardeş.
Oğlum ben battım bu arada. Kendimi batırdım yanlışlıkla. Onu nasıl yapacağız?
Daha oyun başlamadı ya. Sen nasıl bir adamsın ya?
Vallahi batırdık kendimizi ya. Para kalmadı ülkede.
Paşam alt F dört, Alt F dört yasak.
Yok atmayacağım zaten, alt F dört yasak.
Onu bir yüz kere söyledin kendi ağzınla. Bak Alt F dört atmayın bilmem ne.
Atmam oğlum ben. Tamam ben atmam dediysem atmam.
İyi tamam kardeşim.
Ben Tahir miyim amına koyayım?
Tamam kardeşim.
Delikanlı adamız biz yani, anlatabiliyor muyum?
Tamam kardeşim.
Sen bilmezsin delikanlılığı.
Tamam da şu oyunu üçte oynayalım bakın. Normalde multilerde ikide oynuyorlar bak. üç iyidir.
Dört yapayım be kanka.
dört çok hızlı. Hayır abicim. üç iyidir. Adamlar ikide oynuyor. Biz niye dörtte beşte oynuyoruz? Biz mal mıyız? Kovalayan mı var amına koyayım?
İyi tamam hadi üçte oynayalım.
Aç üçte oynayalım temiz.
Biraz R P'li sakin sakin böyle düşüne düşüne.
Aynen öyle.
Gömdüm.
Hah şükür paşam.
Oğlum ben bu... Dur bakayım.
Bak ya Şah'ın ölünü. Oğlum Şah biraz dayansan ne olur ya. Savaşta ölmesen.
Kime şey atacağıma karar veremedim. Elay atacağıma da.
Bak bu da gitti Dulkadiroğulları'yla.
Harbi komutan için yapacağım arkadaşlar, daha komutan çıkartamıyorum. Gerek yok çünkü. Çıkaracağım zaman yapacağım zaten. İstekleri görüyorum.
Siz birleşin. O da gitti Dulkadiroğulları ile ele oldu ya.
Öyle paşa. Hayat her zaman senin istediğin gibi olmaz.
Çok bunun yüzünden bir, bir saniyelik durdurmaya ihtiyacım var. Bir saniye sadece. Başlattım. Just one minute.
Yapalım o Ankara yala beni ara beni.
One minute lan.
Dur bekle, hatta şimdi değil. Savaşa girerken yapacağım o isteğini.
Paşam var ya şu şah savaşta bir ölmezse ben bu devleti ne hallere getireceğim de. Şah savaşta ölürse büyük sıkıntı çıkıyor.
Venedik Gavat çıktı bu arada.
Hadi ulan Şahrukh. on bir K tedarik limitimiz var mı?
Avusturya'yı yalamak lazım.
Var. Buna zincir atsam. Yok bu orduya zincir atsam. Şöyle yapalım. Zinciri kaldıralım.
Aynen, biraz farklı komutan isimleri önerin ya. Ara beni yala beni de. Oğlum görev ağacı da vardı lan değil mi bunların?
Hadi lan
Bir şey diyeyim mi yalnız? Hiç oynadın mı? Şey, Kobal bu yeni halini. Papa'nın. Kobal abi yok oldu herhalde.
yetiş yetiş.
Alo.
Heh, oynadın mı kanka Papa'nın yeni halini?
Şey görevlerini görmüştüm.
Çok güzel lan. Bir sürü görevi var. Detaylı bakmak lazım bunlara. Ya köpeklerime emir verdim Florence'e şey atın diye. Hala atmadı gavatlar.
Bir dakika ufak durdurdum. Ankara sıfır bir. Ara beni yala beni. Tamam oldu istediğin. Onu da kabul ettik.
Paşam vallahi şeytan kulağına bazuka, Şahım Şahruk yaşıyor hala.
Geberir inşallah tez zamanda ya Rabbi.
Ağzını değil. İt, ağzını topla.
Tez zamanda geberir inşallah.
Ağzını topla ulan Deus.
Paşam ne dedik ya?
Ya bu Dulkadir gelmesen var ya. Neyse.
Para lazım ya. Bu papada para kazanamıyoruz.
Dur bakayım lan, bu nasıl bir event amına koyayım ya. Yerel. Yerel ticaret mi, yerel vergi mi? Yerel vergi. on prestij kanuniye doğru yerel vergi değişkeniniz yerel insan gücü eksi yirmi beş yer. Ananı sikerim seni ya, ver. Ne yapayım amına koyayım, yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Keski vereceğiz bunu paşam. Hadi oğlum kırk iki ile düşersin be. üç kere dört kere attırtma bana ya. Heh. Bunlar benim lafımı sözümü niye dinlemiyor ya?
Ya bu Elay almadan buna bir girse miydik ya biz? Bence girelim buna. Elay olmadan kimseyle.
Florans'a mı gideceksin?
Naples'a gideceğim kanka. Florence'i de dinden atıp Florence'e gidecektim de Naples boşta kaldı. Şu an çok güzel bir durumda. Değil mi? Mantıklı bence Elay almadan.
Olabilir.
Sonra onun köpekleriyle uğraşamam ben. Selamun aleyküm. Ay donanmayı siktirdik ama. Kötü oldu. O harbiden kötü oldu bir tık. Oğlum buraya gelme, şuralara git. Sen de buraya git.
Ama orayı kuşatana kadar biz burayı alırız herhalde.
Ya sağlam hocam seferi yaptım. Tam istediğim sefer oldu.
Ben bunu direkt vasal alabilsem ki alamıyorum. Çok fazla skor istiyor.
Başlattım. Ne abicim sen şu şeyi bir bırak bakayım.
Bu adamın da iyi ordusu varmış ha, Naples'ın.
Aman kardeşim önümüzü görmeden bir yere gitmeyin de.
Bir dakika durdurdum.
Hadi lan Şahruk. Bu savaşı bitirene kadar yaşa be Şahruk.
Aa, claim atmışlar buna da. Tamam, bir sonraki sefere buna çıkarız. Da ben H R'ye de gireyim de beni sikmesinler sonra.
Düşme lan. Yenemezsin değil mi orayı? Nasıl yeneceksin, eksik yemişiz. Neyse sorun yok. Biz kendimiz gider kuşatırız.
Papa oldum lan yine.
Hayırlı olsun köpek.
Papalık mekanikleri değişti aslında. Ben bu yeni mekaniklere aşina değilim de.
Bir şey diyeyim mi? Bizim itler de sağlam iş yaptı ha bu savaşta. Normalde yapmazlar. Yapacakları tuttu herhalde. Versem mi? Vermiyorum.
Donanmayı kullanalım diyorum. İnşallah pat patates olmayız. Ay sikeyim, orası gitti.
Beni tahta çıkarmayın dediğin o yeni Hair'ın ismi mi olsun? Ama Hair çıkmıyor zaten. Papalık sisteminde Hair yok.
Şahrukh öldü. Bunların özgürlük arzusu fırladı. Ulan Şahrukh tam sefer biterken olacak iş mi ya?
Yalnız Kobal bu şeylerin bile ağacı var lan.
Şahım.
Hı.
Papa'nın köpekleri var ya, Urbino falan.
Ne o? Ne, aynen.
Onların özel ağacı var.
İtalya güzel oldu.
Harbiden ha. Keşke Naples'ı da dinden atsaydım. Napoli G G.
Senin ben bacını sikeyim. Bacını oyun gibi.
Hay YouTube.
Ya Allah'ım bu olacak iş mi ya? Lanet olsun sana oyun ya. altı altı dört hair gelmişti, öldü amına koyayım. Durup dururken gelen evente bak ya. Şey, ya bir, bir iş şimdi doğru gitsin amına koyduğumun oyununda.
Burayı alsak bütün...
Başıma gelen işe bak ya. Hiçbir şey demiyorum. Ya bu adam niye ölür ki? dört dört sıfır. Tipe bak, ben seni boğdurayım şimdi. Yine de yarak gibi bir tane daha gelsin, daha çok değdireyim. Paşam bu nedir benim başıma gelenler ya?
Devam ki. Ne oldu Ercan Paşa, sakin ol diyorlar.
Geçmiş olsun paşa.
Esa yapamayacağım çünkü bunların sisteminde yok öyle bir şey.
Kardeşim altı altı dört hair, altı altı dört hair boğulur mu ya? Ölür mü ya durup dururken?
İade ettim. Papalıkta hair diye bir şey yok Esa. Ondan dolayı yapamıyorum.
Kale ne zaman düşecek acaba?
Kanka üçte oynayalım dedin. <laughs>
<laughs> Düşmüyor kardeşim. Oyun başı
Ay ben yanlışlıkla fena koalisyon yedim.
yanlışlıkla mı?
Vallahi görmedim ha, koal atmışlar bana. Neyse dur bir dakika, dur dur düşer, hallederim ben onu şimdi.
Kuşatma.
Fena koalisyon yedim harbiden.
Paşam ben ne diyorum sen ne diyorsun ya? Ne koalisyonu? Koalisyonun kralını atsınlar. altı altı dört adam ölür mü be kardeşim ya?
Aragon'u, Milan'ı.
Adamın istikbali gitmiş kardeşim.
Harbi devletin <laughs> istikbali gitti öldü amına koyayım ya. Neler düşünüyordum ben o yıllar. Daha sekiz yaşındaydı amına koyayım.
Oğlum bana koal attılar, sen ne diyorsun amına koyayım? Koal yedim diyorum. Oyunun başında koal yiyorum lan. Böyle bir şey mi var?
dört dört sıfır adam geldi yerine. Askeri şeyi sıfır. Ben bu adamı nasıl geçireyim Timur ülkesinin başına askeri beceri sıfır. Ben bunu boğacağım abi.
Ay hiç görmedim ha.
Durdurun.
Hiç görmedim koalisyona, hiç dikkat etmedim. Hata bende.
Ben bu adamı boğacağım abi.
Oo, bayağı da sağlam yemişsin ha.
Yedim kanka işte, aynen onu diyorum ya.
İtalyanlar saldıracak.
Oğlum Venedik bir de amına koyayım. Venedik'in hiç küçümsenecek bir ordusu yok yani.
Yani Avusturya yavşağı.
Avusturya falan kurtaramaz beni büyük ihtimalle. Benim Ela'ya ihtiyacım var ya. Ben aslında Fransa'yı biraz yalasam ya da yok ya. O zaman da bir şeyden sıkıntı olacak.
Abim abi. Boğsak bunu ne olur?
Ha sen Avusturya'yla dost olmuşsun zaten.
Oldum oldum da kurtaramaz ki beni. Öyle bir gücü yok onun.
Terör kanka.
Hiç sanmıyorum kanka. Şu an yediğim koalisyondan beni Papa'nın kendisi gelse kurtaramaz.
Bir şey olmaz papacığım. Sakin.
Şu başlat.
Başlatayım mı oyunu bu arada? Başlattım da hiç istekli değilim ya.
Dört tane toprak aldık. Dünyanın koalisyonunu yedik amına koyayım.
Başımıza şu gelene bak paşa, sen hala koalisyon dersin ya.
Paşa İtalya'dayım ben, İtalya'da. O küçücük topraklar var ya, beş K on K askeri olan topraklar. Hepsi koal attı bana.
Devletimin istikbali öldü. <laughs> İstikbali diyorum sana ben. Ne ikbali?
İstikbalini sikeyim şimdi amına koyayım. Koal yemişim, adam istikbal diyor bana ya. Al Florence de girdi koale.
Ben bu adam.
Venedik'i çıkartamazsak sıçtık.
Afganistan, Afganistan.
Oğlum ben sizin papanızım lan.
Papanızı mı? <laughs> Papanın amına koyayım.
Harbiden ben sizin papanızım ha. Beke ihtiyaç var mı? Olur. Şeye olur yani. Buna da olur. Ama arkaya bir tane bak. Papa resmi yap. Arkaya da papanın bayrağını koy. Papa bayrağı koy. O İngiltere'ye yaptığın gibi. Papa, papa koy. Bir de bayrak koy. Udik yakında bizim grafiker olacak. Şey, daha doğrusu designer.
Adam bütün şeyleri o yapıyor.
Vallahi şu Acem seferine çıkmayaydım da başıma şu gelmeyeydi. Ben bu adamı boğdum abi. Allah rahmet eylesin. <laughs> Kara cellatları yolladım odasına. Allah'ım inşallah güzel bir yer gelir. Paşam göle düşmüş ya çocuk. Sarayın havuzunda oynarken.
Başta kendi çocuğunu bozduracak, boğduracak kadar. Ne bileyim ya.
Paşam boğdurmadım, göle düşmüş ya çocuk.
Bu kadar da olmaz paşam.
İnan itimat et, göle düşmüş yani.
P N G bulmana gerek yok. Sen bul, ben arkasını keserim, onu sana yollarım. P N G'yi ben yaparım yani. Sen bulsan yeter.
Allah'ım sabır ver. Gelen eventlere.
O arka kesme işi bende.
Akın sen bu oyunun ayarını falan bozdun. Bu ne oğlum?
Bir şey yok oğlum ayarında. Normal.
Bana kışkırtma mı çekiyor oyun ya da?
Olabilir.
Allah Allah.
Ne ağladım be paşam be.
Oğlum geçen save'ler ne güzeldi ya. Oğlum bak güzel bir hair ver lütfen. Prestijim eksiye düştü amına koyayım.
Quit çekeceksin yolunu mu yapıyorsun anlamadım ki. Biz de ekonomik olarak batıyoruz, hala gemi basıyoruz. Venedik çık siktir git amına koyayım. Şu Venedik çıkması lazım abi koalisyondan.
altmış üçte mi bitiyor bizim şeyimiz? Yani bu kadar kötü event ancak üst üste gelebilirdi ya. İki inovasyon alırsın diyor. Hmm. Basalım lan. Bu bize lazım olur.
Genoa'yı ben biraz trade önem vereyim yoksa sıçacağız.
Bu varis doğma şansı yüzde yüz diyor. Niye doğmuyor bu? Dalga mı geçiyor? Allah'ım sabır ver, başka bir şey istemiyorum ya. Güzel bir
Akın Paşa
Efendim paşam.
aldılar papanın elinden.
Aldılar ya.
papalık gitti mi Akın?
Hmm.
Geçmiş olsun köpeğim.
O biraz iyi olmadı işte. Florence'e atsa bari dinden. Kime atacak kim bilir dinden bak.
Ulan altı altı dört adam nasıl ölür? Oh neler yapacaktım o adamla. Neyse neyse, devlet devlette devamlılık esastır paşam.
Rüyanda yaparsın paşa. Rü- Rüyanda yaparsın paşa.
Allah rahmet eylesin. Devlette devamlılık esastır, sorun yok. Daha ne yiğitler doğurur bizim Türk analarımız. Şuradan bir cami yapayım ben bari o çocuğumun hatırına.
<laughs> Boğdurduğun çocuğun mu paşa?
<laughs>